Hatay'ın Belen ilçesinde motosiklet ile hafif ticari aracın karıştığı kazada bir kişi yaralandı. Motosikletin hafif ticari araca ok gibi saplandığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza İskenderun Antakya yolu Belen ilçe merkezi mevkiinde yaşandı. Ana yol üzerinde ilerleyen motosiklet dönüş yapmak isteyen hafif ticari araçla çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Kazayı görenlerin durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine polis ve ambulans sevk edildi.
Çalışmıyor, çalışmıyor. Araba çalışmıyor.
Kısa sürede bölgeye gelen sağlık ekiplerince yaralı sürücü çevredeki hastaneye kaldırıldı. Motosikletin hafif ticari araca ok gibi saplandığı kaza anları ise güvenlik kamerasına an be an yansıdı.